Son beste. Rengârenk çizdiğim desenler şimdi kara kalem oldular. Çiçeği burnunda hevesler kaktüsün gölgesinde kayboldular. Dikenleri çalı çırpı gibi dolandıkça ayağıma, gül kokulu yıllar bezginlik sapağında savruldular. Görmezden geldiğim papatyalar şimdi birer birer soldular. Şifa niyetine bile göstermiyor kendisini bahar. Sırtımda koca bir kış, yolumda buz tutmuş bir rota, canıma düşmüş bir telaş, ayaklarımda pranga. Ayrı telden çalıyor şimdi ruhumdaki seslerle, nefesimden gelenler, hayat son bestesini yapıyor sanki. Eser Serpil Savaş. Yorum Bülent Afşar.